İklimlendirme sektörünün en önemli faaliyetlerinin başında gelen ISK-SODEX 2023 fuarının açılışı vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinizi muhabbetle, saygıyla selamlıyorum.
Dear Association Chairman, dear members of the press, dear participants, dear exhibitors, visitors, dear guests, I welcome you all. Hoş geldiniz to ISK-SODEX 2023.
Dünyada gelişen gelişmeler sonrasında yeşil mutabakat noktasında ve Paris Antlaşması sonrasında ülkemizde de birçok değişikliklere imza atmaya başladık ve 2030 yılında karbon emisyonlarımızı %41 düşürme hedefini belirledik.
Artık yaşlı olarak nitelendirebileceğimiz dünyamız, zikredeceğim temel sorunlar nedeniyle yaşadığımız çağa hızla evrilmektedir.
Değerli arkadaşlar, bugün bu sabah İstanbul'da çok önemli bir fuarın açılışı için bulunuyoruz. Ticaret Bakanlığı olarak hem fuar katılımını hem de yurt dışından getirilen 400 kişilik alım heyetlerinin finansmanını karşıladığımız için biz de Ticaret Bakanı olarak bu açılışa katıldık. İklimlendirme, havalandırma, ısıtma, yalıtım gibi çok önemli konular ve enerji verimliliği açısından çok önemli, yeşil ekonomi açısından çok önemli. Bu fuar yıllar içinde çok gelişti. İSK ve sodex ortak fuarı olarak Avrupa'nın ve dünyanın 3. büyük fuarı haline geldi. Alman Hannover Messe ile sektörel derneklerin işbirliğiyle yapılıyor. Ülkemiz açısından 10 milyar doların üzerinde bir ihracat geliri sağladığımız ve ihracat ithalat dengesi olarak da biraz da olsa artıda olduğumuz bir sektör. Hızla gelişiyor. Son 20 yılda büyük atılımlar yaptılar. Gelişmiş ülkelerin ve özellikle Avrupa Birliği'nin yüksek standartları ve teknik spesifikasyonlarına da uyum sağlayarak çok ihracat yeteneği olan ve katma değer üreten güçlü bir sektör haline geldi. Biz de hükümet olarak ve Ticaret Bakanlığı olarak hem üretimler açısından hem de dış ticaretleri, ihracatları açısından onların yanındayız. Bütün diğer sektörlerin yanında olduğumuz gibi hayırlı, bereketli geçmesini Allah'tan niyaz ediyorum. İhracatımızda hamdolsun son 4 aydır artıya doğru geçtik. Her ay bir önceki aydan daha iyi bir ihracat rakamı elde ediyoruz. Geçen yılın aynı aylarına göre de Temmuz'dan başlayarak her ay tarihin en yüksek aylarını elde ettik. Bu ay için ümitliyiz. Bir hafta sonra rakamlar belli olacak. Kamuoyuna açıklayacağız. İhracat, mal ihracatı, hizmet ihracatı ve döviz kazanma bizim için olmazsa olmaz bir zorunluluk. Hayati öneme haiz. O yüzden hükümetimiz 21 yıldan bu yana Türkiye'nin dışa açık bir ekonomi olarak ihracata dayalı bir büyümeyle daha güçlü, daha kalkınmış, daha gelişmiş bir ülke ve ekonomiye sahip olması için var gücüyle çalışmaktadır. İnşallah bu fuarın ve diğer fuarlarında hayırlı, bereketli sonuçlar getirmesini Allah'tan diliyorum. Ben teşekkür ederim.
ISK Sodex, and it is one of the three largest trade fairs for the HVAC sector, so for the climatization sector.
ISK-SODEX fuarı bizim sektörümüz için çok önemli bir fuar. Avrupa'daki 3. büyük fuarı gerçekleştiriyoruz. Katılımcı ziyaretçi sayımız gayet güzel bir seviyede. Yurt dışından ciddi bir alım heyeti getirdik. 400'ün üzerinde firmayı Türkiye'de ağırlıyoruz. Bu noktada güzel iş bağlantıları olacağı kanaatindeyiz. Bir sonraki fuara daha büyük alım heyetleriyle katılmayı planlıyoruz.
Teşekkür ederiz bu fırsatı verdiğiniz için. Aslında Türkiye için çok önemli bir fuar olduğu gibi aslında uluslararası bir fuar. Siz de gördüğünüz gibi 400'e yakın yabancı alım heyetini buraya Türkiye'de ağırlıyoruz. Onlarla beraber binlerce kişi Türkiye'den bu fırsatı değerlendirmek için Türkiye'ye geliyorlar ve bu fuardaki Türk ürünlerini görüp onlarla iş ilişkilerini başlatıyorlar. Sektörümüz açısından çok önemli, bölgesel açıdan çok önemli, dünya açısından çok önemli bir fuarı burada icra ediyoruz.
Fuarımız bu yıl 16. kez düzenleniyor. Dünyanın dört bir yerinden, Güney Kore'den Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar, Fransa'dan Güney Afrika Cumhuriyeti'ne kadar farklı coğrafyalardan ziyaretçilerimiz var. Aynı şekilde katılımcı ülkelerimizin sayısı da çok fazla. 19 tane uluslararası katılımcı ülkemiz var.